Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bugün Bursa'dan Ömer isminde bir kardeşim benden yardım amaçlı beni aradı. Hangi konuda yardım onu da arz edeyim. Aurora marka elektrikli bisikletine invertör bağlayacakmış. Nasıl bağlanacağı hakkında videom vardı ama onu herhalde tam anlayamamış. Burada tekrarlıyorum. Bakınız arkadaşlar. Benim elimde şurada iki adet invertör var. Ha bunu tek de bağlayabilirsiniz. İki adet de bağlayabilirsiniz. Biz bunu tek olarak baz alalım. Şimdi bu invertörlerde bir tarafında iki, diğer tarafında bir olmak üzere 3 kablo olmaktadır. İkili olan kablonun tarafı birisi siyah, birisi sarı. Diğer kısımdaki ise tek bir kırmızıdır arkadaşlar. Bunu elektrikli bisikletimizin beynine nasıl bağlayacağız? Mevzu bu. Arkadaşlar ilk önce yapacağımız iş elektrikli bisikletimizin kontağını açacağız. Kontağını açtıktan sonra beyinden gelen şöyle tekli kablolar var. Bu kimisinde kırmızı olabiliyor, kimisinde turuncu olabiliyor, kimisinde pembe olabiliyor. Kontağı açtık mı arkadaşlar? Kontağı açtıktan sonra bunu kontağa giden kablodan çıkartacağız. Eğer kontaktaki ışıklar sönüyorsa, yani göstergelerdeki ışıklar sönüyorsa bilin ki bu kontağa gidiyor demektir. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Elektrikli bisikletimizin kontağını açıyoruz. Burada tekli fişleri birini çıkartıyoruz. Hangi renk olursa olsun fark etmez. Eğer kontak yani gösterge lambaları söndüyse, kontak kapandıysa o kablo doğru kablo demektir. Eğer o değilse onu bırakıyorsunuz. Diğer kabloyu çıkartıp bakıyorsunuz. Ta ki kontaktaki yani daha doğrusu kontağı açtığınızda yanan lambalar var ya, oradaki lambalar söndüğü zaman bilin ki kontak çalışmıyordur. Ya da arabanızın gaz kolunu yoklarsınız, gaz yemiyorsa bilin ki kontak kapanmış demektir. İşte o kabloya Şu konvertörden gelen tek kabloyu bağlıyorsunuz. Bu belki sizdeki kırmızı olmayabilir, değişik olabilir. Ancak tekli olan tarafı beyinden gelen kabloya bağlıyorsunuz. Yani kontağa giden. Aradan bölüyorsunuz ya o kabloyu. O kablonun devamına da hemen karşı taraf çıkıştaki bendeki sarı kablo, sizdeki değişik olabilir. Ondan sonra çiftli taraftaki sarı kabloyu da ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Hani inmediniz?
Beyine giden kabloya bağlıyorsunuz. Şu siyah kablo her zaman için eksi ucudur arkadaşlar. Eksi kablosudur. Yani bu eksi kabloyu da şu beyinden gelip de hani biri kırmızı biri siyah olarak gelip de akülerden gelip bağlanan uçlar var ya, işte bu uçların eksi ucuna, yani siyah ucuna bağlıyorsunuz ve işlem tamam oluyor arkadaşlar. Şunu ben böyle yaptığım için böyle gösteriyorum. Siz tabii ki buna değil kutunun içerisine bağlıyorsunuz. Hani ek kutusu var ya, onun içerisine böyle birleştirip ikisini birden somunlu civataya takıp üzerinden somununu sıkıyorsunuz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Başka yapacağınız herhangi bir şey yok. Yapacağınız tek bir şey beynini ve bağlayacağınız bu parçayı, yani konvertörü bisikletinizin müsait bir bölümüne montajını yapıyorsunuz. O kadar. Anlaştık mı değerli dostlarım? İnşallah anlaşılmıştır. Tekrar tekrar sevgiler, saygılar, hürmetler ediyorum, selamlar ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın. Görüşmek üzere. Soru sormak isteyen arkadaşlar her zaman için beni arayabilirler. Aklımın erdiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım değerli dostlarım. Hoşça kalın.